Fakirin gülmesine bak. <laughs> Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini migerini söküyor gülerken.
Adamlar kalabalık. Dikkat et.
Unutma, biz dikkat etmeyiz, dikkat çekeriz.
Bu sadece bir başlangıç. Ama herkes için bekle.
Ah ah, hangi yüzüne baksam insanların karar veremem. Puh, Allah'ın yüzsüzleri, hiç mi utanmanız arlanmanız yok? Yapmıyorum akım akım, hadi görüşürüz. Hop deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapaya da küfret. Neyini çalabilir umduğumu? Adını karalıyor nefret. Bum.